Merhaba arkadaşlar, ben Beyza Hoca. Ee, iyisinizdir umarım. Bugün dördüncü sınıf birinci ünitemizin ikinci konusuna bakacağız. Bu konu dünyamızın hareketlerinden bahsedeceğiz. Dünyamızın hareketlerinden kalemimi alayım hemen. Dönme, dolanma hareketi, bu hareketlerin sonuçlarında neler olduğunu, bizim hayatımıza ne gibi etkileri olduğunu inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım hemen. Diğer sayfaya geçeyim. Evet, ilk olarak dünyamızın hareketlerinden dönme hareketine bakalım. Dönme dediğimiz olay nedir? Bir varlığın kendi etrafında bir tur, bir tur atmasına dönme hareketi denir. Yani siz kendiniz kendi etrafınıza, kendi kendine döndüğünüz zaman bu durum dönmedir arkadaşlar. Kendi etrafınızda bir tur atmanız dönmedir. Ama dolanmaya geldiğimizde bu da şu demek: bir varlığın başka bir varlığın etrafında bir tur atmasına. Yani mesela siz duruyorsunuz, arkadaşınız sizin etrafınızda dolanıyorsa eğer, sizin etrafını mesela şey gibi düşünün, mendil kapmaca oyunu vardır ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Siz oturuyorsunuz, arkadaşınız sizin etrafınızda dolanıyorsa eğer bu dolanma hareketidir. Bu durum dünyanın dolanma hareketi, diğeri de dünyanın dönme hareketidir. Şimdi bakalım bu e, dünyamızın hareketlerinin sonucuna, sonuçlarına bakalım. İlk dönme hareketi sonucu. Dönme hareketi sonucu bir günde gerçekleşiyor. Yani bir gün yirmi dört saat değil mi? Bu peki yirmi dört saat içerisinde neler oluyor? Gece ve gündüz oluşuyor. Bakın yani ezberlemenize hiçbir şekilde gerek yok. Sadece mantık kurarak bile bunları hatırlayabilirsiniz. Dönme hareketi dediğimiz olay bir günde gerçekleşiyor. Bir günde ne oluyor? Gece ve gündüz oluyor değil mi? Veya buna şey de ekleyebiliriz dünyanın dönme hareketi sonucuna. Günlük, şuraya yazayım hatta ben. Günlük sıcaklık farkları. Mesela sabah uyanıyorsun, hava daha e, soğuk gibi mesela şu, şu dönemlerde özellikle. Öğlene doğru böyle öğlen olduktan sonra daha da hava sıcaklaşıyor. Akşama doğru tekrardan hava serinliyor değil mi? Bunun gibi günlük sıcaklık farkları da yine dünyanın dönme hareketi sonucunda oluşur. Peki dolanma hareketi sonucu nedir? Bakalım. Bu durum bir yılda gerçekleşiyor. Yani üç yüz altmış beş gün altı saatte gerçekleşiyor. E biz bir yılda ne yaşıyoruz? Güzel. Mevsimler oluşuyor. Bunları diyebiliriz değil mi? Bir yıl içerisinde dört tane mevsimimiz oluşuyor. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış dediğimiz dört mevsimimiz gerçekleşiyor. O zaman dönme hareketi sonucuna günlük sıcaklık farkı demiştik. O zaman dolanma hareketi sonucuna da yıllık deriz değil mi? Yıllık sıcaklık farkı. Yıllık Sıcaklık farkları oluşur burada da. Yani ne demek istiyorum? Biz şu an kış mevsimine, kış mevsimindeyiz, hatta artık kış mevsimindeyiz. Şu an bu mevsimle yazın arasında bir sürü fark var değil mi? Derece olarak da bir sürü fark var veya sizin hislerinize göre de farklılıklar var. İşte bunlar yıllık sıcaklık farklılıklarını oluşturuyor diyoruz. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Şimdi etkinliğimize bakalım. Doğru mu yanlış mı? Topacın hareketi dünyanın dolanma hareketine benzetilir. Şimdi topaç nedir? Önce ona bakalım. Şöyle koni şekline benzer. Şuralarına ip dolanır. Şöyle bir ip bunun etrafına kendisine sarılıyor. Sonra bu ipi çektirip bıraktığımızda kendi kendine dönüyor bu. E bu hareket kendi kendine dönüyorsa dolanma değil, dönmedir değil mi? Dönme hareketine örnektir. O zaman bu durum yanlış oldu. Güneş dünya etrafında dolanır ve bu süre üç yüz altmış beş gün altı saattir. Bakın arkadaşlar, direkt okuduğunuzda doğru gibi geliyor. Ama bize ne diyor? Güneş dünya etrafında dolanır diyor. Güneş dünya etrafında dolanıyor muydu? Hayır. Dünya güneş etrafında dolanıyor. O yüzden bu durum yanlış oldu. Tamam mı? Dünyanın dönme hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Evet, dünyanın dönme hareketi bir günde gerçekleşiyordu. E, bir günde de bizim gecemiz ve gündüzümüz oluşuyordu. O zaman bunu doğru alırız. Diğerine bakalım. Dünyanın güneş etrafında dolanması bir günde gerçekleşir demiş. Bakın güneş etrafında dolanması diyor. Hayır, bir gün değil. Bir yılda gerçekleşir bu durum. O yüzden bu da yanlış oldu. Diğer sayfamıza geçiyorum. Bakalım. Şimdi burada A, B, C, D şehirleri yazılmamıştı. Onları tekrar ben bir yazayım. Şurada bir A şehrimiz olsun. Şöyle işaretlediğim yer. Şurada bir B şehrimiz olsun. B. Şurada C şehrimiz. Şurada bir yerde de D şehrimiz olsun. Bakalım. A, B, C ve D şehirlerinin dünya üzerindeki konumları gösterilmiş. Hangi şehirlerde gündüz yaşanmaktadır? Bakın burada bizim güneşimiz var değil mi? Burada güneş. Burada da bizim dünyamız var. Dünya. Hangi şehirlerde gündüz yaşanmaktadır? Şimdi arkadaşlar bakın biz güneş ışınlarını bu taraftan alıyoruz değil mi? Eğer biz bunu bu taraftan alıyorsak o zaman ortalama dünyanın yarısı gibi bir bölümünde gündüz yaşanır. B ve D'de yani.
Bu kısımlarda gündüz yaşanırken şu kısımlarda da gece yaşanır arkadaşlar. A ve C'de de gece yaşanır diyeceğiz. Hani çok, e, kasmadan basit bir şekilde düşünürseniz doğru cevaba ulaşırsınız zaten. Burayı da bu şekilde hallettik. Evet, sorumuza bakalım. Dünyanın aşağıdaki durumunun gerçekleşmesine, gerçekleşmesine neden olan hareketiyle ilgili hangisi söylenemez demiş. Bakalım. Gece oldu, gündüz oldu. Gece ve gündüz oluşumu neydi? Dünyanın dönme hareketi değil mi? Güzel. Dönme hareketi. Hareketi. Dünyanın dönme hareketi sonucunda burada verildiği gibi gece ve gündüz oluşuyor. bir. yirmi dört saatte gerçekleşiyor. iki. Bu durum bir gün zaten yirmi dört saat. Veya günlük sıcaklık farkları oluşuyor değil mi? Bunları sayabiliriz. Bakalım ne var şıklarda. Güneş etrafında dolanma hareketidir demiş ve zaten yanlış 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 karalayalım bunu. Bu durum dolanma değil dönme hareketi sonucudur arkadaşlar. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Diğerlerine de bakalım biz yine de. Bunun sonucunda günlük sıcaklık farkları oluşur demiştik değil mi? Mesela sabah kalkıyordunuz biraz soğuktu. Öğlene doğru öğlen gibi daha sıcaktı değil mi? O yüzden günlük sıcaklık farkları oluşur diyoruz. Gün içinde güneşin farklı konumlarda görünmesine neden olur. Evet, güneş mesela doğudan doğdu. Zaman geçtikçe daha da tepeye geliyor ve sonra batıdan tekrardan batıyor. Biz bunu farklı farklı konumlarda görüyoruz. Bu hareketi yirmi dört saatte tamamlar. Evet, bu hareket yirmi dört saatte yani bir günde tamamlanıyor. O yüzden yanlış cevabımız Adana oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.